Herkese Süper Dolunay gününden merhaba. 9 Mart Pazartesi günü 19 derece Başak'ta süper bir dolunay gerçekleşecek. Öncelikle süper dolunay nedir? Size bundan bahsetmek istiyorum. Süper dolunay Kasım ve Nisan ayları arasında ayın konumunun dünyaya çok daha fazla yakın olmasıyla nedeniyle enerjisinin artmasıyla oluşur. Bu süreçte oluşan yeni ay ve dolunaylar süper ve hiper kategorisindedir. İşte pazartesi günü deneyimleyeceğimiz dolunay da süper bir dolunay olacak ve etkisi normal bir dolunaya göre 2 kat fazla olacak. Bu süper dolunay süreçlerinde gelgitlerin çok daha fazla şiddetli olduğunu, okyanus hareketlerinin şiddetlendiğini de gözlemleyebilirsiniz. Evet, anın haritasına baktığımda Başak Burcu'nun yükseldiğini görüyorum. Dolunayda 12. evde ve Başak Burcu'nda oluşuyor. 12. ev Balık Burcu'nun evidir aslında. Aynı zamanda tam karşısındaki Güneş Balık Burcu'nda ve Balık Burcu'nun yönetici gezegeni Neptün'le de kavuşum halinde. Yani baktığımızda hem Başak hem Balık enerjisi son derece aktif ve bu iki enerjinin iç içe geçtiğini görüyoruz. Bir tarafta gerçekler, bir şeyleri tamamlama enerjisi, bir tarafta dağılma ve illüzyon var. İkisi de iç içe. Birazcık bakalım temalarına. Mesela Başak Burcu astrolojide neyi temsil eder? Birazcık size bundan bahsetmek istiyorum. Başak Burcu astrolojide hijyen ve sağlıkla alakalıdır. Aynı zamanda günlük rutinimiz, çalışma şeklimiz, iş arkadaşlarımızla ilgilidir. Tüm bu süreçlerde bu konular gündemimizde olacak. Biliyorsunuz Ocak sonundan itibaren dünyayı kavuran bir koronavirüsü vakası var. Asya'dan sonra Avrupa'ya ve Amerika'ya da yayıldı. Henüz ülkemizde yok. Umuyorum da gelmeyecek. Ama bu konuların son derece gündemde olacağını da gösteriyor. Ben de Avrupa ülkelerinden bir tanesinde yaşıyorum. Şiddeti arttığını söyleyebilirim. Ama Dolunay'la beraber bu şiddet maalesef daha da artacak. Rakamların çok daha hızlı bir şekilde tırmandığını görebiliriz. Ve belirsizliklerin artık bir sonuç bulacağını da görebiliriz. Yani mesela şu anda bazı ülkeler karantina izolasyonunu arttırmışken bazıları daha ne yapacağını bilemiyor. Biraz daha net kararların olabileceği bir sürece gireceğiz. 12. ev, balık teması, izolasyon, karantina, kapalı alanlar, hastaneler hepsi dikkat çekiyor. Hepsi gündemde. Daha fazla evden çalışma, daha fazla evden eğitim konuları gündemimizde olacak. Biraz böyle Ocak ayında da bahsetmiştik Oğlak Burcu temaları. Yani burada Satürn, Plüton, Jüpiter, şimdi Mars da bu alanda. İşlemeyen sistemlerin sonu, insanların belki biraz daha artık home office'e, evden çalışmaya yöneleceği, kapitalizme karşı bir adım olabilir. Bu süreçlerde bu koronavirüsüyle beraber iyice aktive olmuş olacak. Zaten Mart ayı çok önemli bir ay. Mart sonunda 21 Mart civarında Mars Plüton ve Jüpiter'in kavuşumuyla dünya olarak, ekonomik olarak çalkantılı zamanlardan geçiyoruz. Koronavirüsünün de etkisiyle bunun da iyice tavan yaptığını, tırmandığını göreceğimiz bir süreçteyiz. Evet, Balık burcu temasına geldiğimizde tabii ki Balık burcu da belirsizliklerdir, korkularımız, endişelerimizdir, daha içe kapandığımız süreçlerdir. Bu konuda dünya genelinde bu korkuların, endişelerin arttığını tabii ki görüyoruz, gözlemliyoruz. Aynı zamanda kontrolümüz dışında gelişen olaylardır. Yani koronavirüsü tabii ki bizim kontrolümüzde değil. Egonun dağıldığı süreçler. Balık burcu kişisel ego ile alakalı değildir. Tam tersi toplumsal sevgiyle alakalıdır. Daha böyle vicdanımızı ilgilendiren konular, toplumsal olarak göstereceğimiz sevgi, toplumsal olarak göstereceğimiz endişe ön planda olacak. Evet, bu süreçte neler yapmalıyız? Nelere yönelmeliyiz? Tabii ki dolunaylar bir tamamlanma enerjisidir. Öncelikle süregelen işlerin tamamlanmasıdır. Keza ki Başak'ta işle alakalı konular son derece ön planda. Projelerimiz, belirsizliğini sürdüren konuları tamamlamak isteyeceğiz. Aslında bir bahar temizliği, biliyorsunuz ekinoks zamanına da geldik. Bahar zamanı, bahar başlangıcı bu ay içinde olacak. Yani işlemeyen şeyler, hayatınızdan ayıklamak istediğiniz konuları ayıklama zamanı. Birazcık çalışma şeklinizi de gözden geçireceksiniz aslında. Yani ben fedakarlık yapıyorum, ben kendimi adıyorum ama yaptığım fedakarlıklar değiyor mu sorusunu da kendi kendinize soracaksınız. Sevdiklerinizle ilgilendiğiniz, koruma içgüdünüzün yüksek olduğu bir süreçten geçiyoruz. Bu arada Mars, transit Mars anın haritasında haritanın 4. evine düşmüş durumda. Bu koruma içgüdüsü, aile konularını ön plana çıkartırken ülkeler genelinde baktığımızda da her ülke sınırlarıyla, topraklarıyla ilgili kararlar alabilir. Mars burada tabii ki mücadelenin, agresyonun da sembolüdür. Özellikle yine bu koronavirüsüyle ilgili daha keskin kararların alındığını gözlemleyebiliriz. Peki neler yapmalıyız'a tekrar döndüğümde sağlık dedik, Başak Burcu dedik. Sağlıkla ilgili lütfen kontrollerinizi ihmal etmeyin. Detaylara çok dikkat edin. Test sonuçlarınıza dikkat edin. Hala bir Neptün etkisi olduğu için belirsizlik, aldanma konusu da gündemde. Randevularınıza, check-up'larınıza gidin. Diyete başlamak isteyen, spora başlamak isteyen kişiler varsa uygun zamanlardasınız. Yani daha önceden yaptığınız planları artık bir sonuca ulaştırın. Sonuca ulaştırmak için çok uygun süreçlerdeyiz. Evet, şimdi birazcık da ülkemiz için etkilerine bakmak istiyorum. Ülkemizin haritasına baktığımızda Dolunay ülke haritasının 4. evine düşüyor. Şimdi 4. ev mundane astrolojide, yani ülkeler astrolojisinde bir şekilde sınırlarımızı temsil eder, toprak bütünlüğümüzü temsil eder, muhalefeti temsil eder. Bu konularla ilgili Gündemler zaten işte en son olan anlaşmayla, sınırlarımızda olan çatışmalarla zaten son derece gündemimizi aktif ediyor. Ay halkın temsilcisidir. Halkın huzursuzluğu, belirsizliklerin olmasının halkı rahatsız ettiğini söyleyebiliriz. Ama artık bir şeylerin daha ortaya çıkması olabilir. 5 Mart'ta yapılan anlaşma tam Venüs'ün Boğa'ya girdiği tarihte olmuştu. Yine bu dolunay tarihlerinde Venüs-Uranüs kavuşumu var ve Merkür'ün de 9. evimizde ileri harekete başlamasıyla beraber belki haftanın ortası, ayın ortasına doğru olan tarihlerde yapılan anlaşmada revizeler, yeni maddelerin eklenmesi söz konusu olabilir. Evet, Mart'ta yine çok önemli tarihlerden bahsetmiştim aylık videolarımda. Mars'ın haritamızın, Türkiye haritasının 7. evinde bir transit hareketi var. 7. ev açık düşmanlarımızla alakalıdır. Savaşla ilgili, savaş ilanlarıyla ilgilidir. Bu konuları gündeme getirir. Evet, Mars'ın buraya giriyor olması tabii ki mücadelenin ve agresyonun gezegeni, artı bizim kendi Plüton'umuzla karşıtlık yapıyor olması gerginliklerin olduğunu gösteriyor. Toplumsal olarak gerçekten sağduyumuzu korumamız gereken, toplum bilincinde olmamız gereken süreçlerdeyiz. Ülkemiz adına zor günlerden geçiyoruz. Ama gerçekten sıkı durmamız gereken zamanlardayız. Özellikle 21 Mart ve devam eden günlerde. Evet, bireysel haritalarınıza geldiğimizde Mart ayı yorumlarında, Mart ayı videolarında bireysel olarak bütün burçlar için dolunay etkisinden bahsetmiştim. YouTube kanalımdan bu videolara ulaşabilirsiniz. Lütfen YouTube kanalıma da üye olmayı unutmayın. Sevgiler, görüşmek üzere.